Türkiye'de kısırlık oranı son yıllarda hızla artıyor. Yapılan bir araştırma fazla kilolardan kurtulmak için yapılan şok diyet ve aşırı sporun kadınlarda kısırlığı tetiklediğini ortaya koydu.
Şok diyet, sigara ve kariyer. İşte son yıllarda kadınlarda kısırlık oranının artmasına neden olan üç etken. Özellikle çalışan kadınların çocuk sahibi olma tarihlerini ertelemelerinin kısırlık artışındaki payı büyük. Uzmanlar kadınlara kariyer için çocuk sahibi olmayı ertelemeyin diyor.
Hem çocuk yaparım hem kariyer çok gerçekçi bir söylem değil. otuzlu yaşların başlarında veya yirmili yaşların sonlarında mutlaka gebe kalınmalı. Eğer kişi evliyse ve çocuk sahibi olmak istiyorsa daha ileri yaşlara, hele hele bugünkü teknolojiyle otuz beşli yaşların üzerine anne adaylarının kalmaması lazım.
Uzmanlar kadınları sigara içmemeleri konusunda da uyarıyor. Çünkü sigara kadınlarda kısırlığı tetikleyen faktörlerin başında geliyor.
Hanımların sigara içme oranı maalesef erkeklere yaklaşmak üzere. Hanımlar çok sigara içiyorlar. yüzde yirmi sekiz civarında sigara içme oranı var. Sigara içmesinler, özellikle alkol almasınlar.
Ve şok diyetler, kadınların fazla kilolardan kurtulmak için yaptıkları aşırı diyetlerde kısırlığı tetikliyor.
Kilolarına dikkat etsinler. Bu kiloları aldıktan sonra şok diyetler yapmasınlar ve aşırı spor yapmasınlar. Yani haftada kırk kilometrenin üzerinde koşu gibi ya da daha ağır sporlar yapmasınlar.
Türkiye'de her yüz çiftten on beşi kısır ve kısırlık sadece kadınların değil erkeklerin de sorunu. Bölgesel faktörler erkek kısırlığında önemli bir etken. İşte bölge bölge kısırlık risk haritası.
Özellikle Türkiye'de son zamanlarda Karadeniz bölgesi ve İç Karadeniz bölgesinden bizlere başvuran yoğun bir erkek kısırlığı görüyoruz. Ayrıca yine Güney ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden de bu şekilde erkek kısırlığı vakalarında artışlar geliyor.
Özellikle Karadeniz'de kısırlığın artmasında Çernobil faciasının rolü büyük.
Karadeniz'de yaşanmış olan e, bu Çernobil e, hadisesinin, çünkü diğer bazı dallarda da etkilerin bulunduğuna dair veriler alıyoruz.
Marmara bölgesi gibi sanayileşme ve çevre kirliliğinin fazla olduğu bölgelerde de erkekler kısırlık tehdidiyle karşı karşıya.
Özellikle çevresel faktörlerin, e, hava kirliliği, su kirliliği gibi çevresel faktörlerin çok etkili olacağını düşünüyorum.